They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Herkese selamlar arkadaşlar. Dayağın diyarı, dayağın dayak olduğu, dayağın hiçbir kanalda bu şekilde işlenmediği ve işlenemeyeceği en profesyonel görüntülerle sizi birleştirdiği ve başka kanallarda birleştiremeyeceği Furkan Derbazlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saat şu an sabahın beş buçuğu. Daha karga boksunu yemeden yola çıkmaya başladık. Bu videoda neler yapacağız size onlardan birazcık bahsedeyim. Arkadaşlar bu videoda uyuyacağım galiba. Uykusuzluktan ölüyorum. Bugünkü videomuzun konuğu Moez Zinad'tır arkadaşlar. Moez Zinad kimdir? Malik Zinad'ın kardeşidir. Peki Malik Zinad kimdir? Malik Zinad bir Haziran'da Riyad'da o beş versus beş gecesinde Dimitri Bivol ile maçını yapacak olan profesyonel yirmi ikiye sıfır boksördür. Benim de iki bin yirmi bir yılından beri köşesinde durmuş olduğum sporcumuzdur. Büyük bir maça, büyük bir turnuvaya, büyük bir kariyer dönüm noktasına bizi götürecek olan maçı yapacak sporcumuzdur. Moez Zinad da onun kardeşidir. Moez Zinad'ın dört tane maçı var. dört galibiyeti var ve beşinci maçı için köşesinde ben durmaya başlayacağım. Onunla da anlaştık. Bundan sonraki maçlarında muhtemelen Moez Zinad'ın köşesinde ben olacağım. Yani Zinad ailesinin antrenörü, ailenizin antrenörü olarak yine başladık, yola çıktık. Buradan çıkıyoruz. Havalimanına gidiyoruz. Önce Budapeşte'ye gidiyoruz. Budapeşte'de biraz vakit geçirdikten sonra Malta'ya gidiyoruz. Çünkü maçımız Malta'da arkadaşlar. Malta'nın neyi meşhur? Eriği meşhur. Rakibimizi erik gibi kütür kütür yemek için gece gündüz video izledim. Rakibin maçlarını izledim. Saatlerce izledim. Tüm detaylarını çıkarttım. Geceden de çantamı hazırladım. Her şeyimi ayarladım ve bomba gibi hazırım. Bir sporcuya da maç kazandırmak için elimden gelen her şeyi yaptım diyebilirim. Videonun içeriğinde profesyonel bir maçta antrenör arka plandayken ve sporcu arka plandayken neler yapıyor, maçın tüm detaylarıyla birlikte fırsat bulabilirsem maçın da görüntülerini ekleyerek ya kendim çekeceğim ya da işte çekilen mevcut yerden tedarik edip videoya et-, e, entegre edeceğim. Yani kısacası tüm detaylarını koyacağım bir video olacak arkadaşlar. Bugün Cuma günü, yarın maçımız olacak. Bu videoda kaderimizden önceki son çıkış ve hazırsak videomuz başlasın.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
Ve Budapeşte.
In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex.
Ve Malta. sekiz yüz saat süren aktarmamda yaşamış olduğum rötarlardan kaynaklı oluşan gecikmelerin sonunda Malta'ya varabildim. Yarın maça giderken görüşürüz. Hop.
Herkese maç gününden selamlar arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş hazırlanmaya başladık. Odam nasıl ama? Hobbit evi gibi böyle bir yer tutmuşuz. Evet, şimdi size bir antrenörün çantasında neler var kısaca onları göstereceğim. Çünkü bunun için çok özel bir video yapmayı düşünüyorum. Daha detaylı, uzun uzun. Sadece bir doktor gibi hazırlandığımı görmeniz açısından böyle ufakça göstermek istiyorum. Merak edenler de oluyorduk, sormuşlardı. Şimdi olmazsa olmazımız havlumuz, buz pekimiz vesaire. Vazelinlerimiz, görmüş olduğunuz üzere tamponlarımız, bunlar bandajlarımız, eldivenlerimiz, suluklarımız, ıslatmamız, dişliğimiz vesaire her şeyimiz var gördüğünüz üzere. Hepsi tamamen hazır ve bir dövüşçü için burada bir hastaneye gitmiyoruz. Bunlar sadece bir kişi için kullanılacak. Hepsini şimdi çantama sığdıracağım. Sonra Moez Zinad ile buluşacağız. Birazcık relax takılıyoruz. Daha maç akşam. Dinleneceğiz, oturacağız, strateji kuracağız. Hepsini hazırlayacağız. Ondan sonra maç için mekana gittiğimizde hazırlıklarımıza başlayacağız. Umarım güzel bir gün olur. Umarım buradan yine mutlu geldik. Mutlu şekilde ayrılırız. Her zaman böyle söylüyorum videoları yaparken, maç videolarında sonunda da mutlu ayrılıyoruz. İnşallah nasibimizde galibiyet vardır. Son bir hatırlatma geçmek gerekirse Moez Zinad'ın dört tane profesyonel maçı var. beşinci maçını yapacağız nasipse. Rakibimiz İngiliz, tecrübeli bir isim. Bakalım inşallah güç, şans, tecrübe ve galibiyet bizden yana olur. O zaman görüşürüz. Beni şimdi taksi aldı arkadaşlar. Ayağımı yere basmıyorum. Çantamı da koymuyorum. Arabanın haline bak. Irak'ta savaştan çıkmışız gibi bir araba, arkası, önü falan. Arabanın içinde Hindistanlı yaşamış yani. Böyle bir araba <laughs> olamaz. Oturduğum yeri de görseniz oturmamak için direndim de oturacak bir şey bulamadım başka.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh!
Şimdi alanımıza geldik. Gördüğünüz yer çok güzel, böyle public, açık, bayağı da keyifli gözüküyor. Bakalım bizim için de keyifli olur inşallah, sonuçları da güzel sonuçlarla alırız. Şimdi organizasyonun sporcuların hazırlanması için vermiş olduğu alan bayağı bir kalabalık ve rakip fark etmeksizin herkes aynı yerde ısınıyor. Yani herkesin birbirini görmüş olduğu ve inanılmaz kalabalık olan, çok fazla sesin olmuş olduğu bir alan var burada. Bu negatif bir durum. İşte iyi antrenörlük tam olarak burada başlıyor. Ben sporcumu hemen aldım. Buranın, bilmiyorum burayı, ilk defa geldim. Üst katına, iki üst katına çıktım. Kimsenin olmadığı buranın terasına, yani apartmanın çatısına çıktım ki daha sessiz bir ortam ve buradan uzak durabileceğimiz bir ortam oluşturabilelim diye. Çünkü neden? Eğer ki bu stresli ortam içerisinde kişiyi bırakırsam sporcunu, hem yenilenlerin, yenenlerin gelmiş olduğu garip bir duygu karmaşası içerisinde etkilenecek ve fokusunu kaybedecek. O yüzden bu fokusu kaybetmesin diye Direkt olarak farklı bir yere çıktık ki buradaki karmaşadan kurtulsun. Hem de bir yandan arada buraya gelip rakibi keseceğim, ne yapıyor, ne ediyor, neler yapıyor diye gözlemleyebilmek için. Ama o bizi gözlemleyemeyecek. Bu da bizi artı avantaja geçirecek mental olarak. O zaman yavaştan hazırlanmaya başlayalım. Size o kaçmış olduğumuz ufak yeri de göstereyim. Kendimize bir alan oluşturduk orada.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Call me a god. Call me a god.
Done.
Uh, yes.
Jab, jab. Keep jabbing, Moez. Good. Well done.
Nice.
Take hands, take hands. Now.
Again.
Over.
No. Nice. Good.
Now, Moez. The over, the over.
Moez. Moez.
Good, well done.
Moez. Left body. Nice. Good.
Now, now.
Yes.
Well done.
Again, Moez.
Well done.
Again. Go. Pressure.
Then left on the body and left on the body.
Yes. One, two. Left body, right cross. Go.
Yeah! Come on! Come on!
Six, seven, eight. Go break your toes. Break
Now, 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 Moez.
Go. One, two, one, two, one, two, one, two.
And the left hook.
Left. Last ten seconds.
Go, Moaz, go!
Go, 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 go.
Go, go, go! Nice! Even right body, Moaz, even right body.
Okay, left body, left body and cross, bro.
After the jab.
Bro.
Well done! Come on!
Four,
Finish, finish, finish him. Moez, go to corner.
Seven, eight. Jump on him. Jump on
On him now, on him, Moez.
Break your toys. Break your toys. Go.
Body shot. Go, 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 go. Body shot. Hey!
Winner by knockout, Moez Zinad.
Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. İşte antrenör olmak böyle bir şey. Siz hazırlarsınız, her şey biter. Tüm fotoğraflar sporcuyla çekilir. İşte antrenör olmak tam olarak böyle bir şey. Antrenör her zaman ikinci planda kalır ama başarının ana mimarlarındandır. Ama bu gurur bize yetiyor işte. Beni en mutlu eden şey bu. Maçı kazanalım da benim adımı da bilmesinler, sanımı da bilmesinler. Hem birinin hayatına dokunmuş olalım, hem birine maç kazandırmış olalım, hem de bir yandan onu mutlu etmiş olalım. Değerli arkadaşlar, bugünkü dayağımızın sonuna geldik. Malik Zinad'ın kardeşi Moez Zinad bir maçın daha kazandı. beş maç, beş galibiyet ve iki nakavtla şu an kendi sikletinde yukarıya doğru çıkıyor. İnşallah bundan sonra da bu şekilde galibiyetlerle ilerleriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maçta veya bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.